Merhaba, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlere yemek değil de cilt bakımı için e, size güzel bir tarif vereceğim. Ben bunu senelerdir deniyorum, yapıyorum ve çok memnunum. O yüzden şimdi tekrar yapmam gerekiyor ve yaptığım için sizlerle bunu paylaşmak istedim. Burada gördüğünüz gibi aloe veralarım var. Benim bunlardan daha birçok saksım var. E, aloe vera bitkisini çok seviyorum, çok kullandığım için e, her yere diktim. E, oldukça fazla aloe veralarım var. Şimdi ben size göstereyim. Şöyle kestim. E, keseli bir beş dakika falan oldu. Nasıl kestiğimi de göstereyim. Şöyle etli olanı seçiyorum. Bir bıçak yardımıyla şöyle dipten dibe yakın bir şekilde kesiyorum. Bu jelini beş on dakika at, e, akıtmamız gerekiyor. Size göstereyim. Bakın akıttığım jel dibinde, bardağın dibinde sarı sarı. Görebiliyor musunuz? Ee, şu sarılığın akması lazım. Onun için kestikten sonra bardakta beş on dakika bekleteceğim bunu. Ee, malzeme olarak ne kullanacağım? Aloe vera'nın jelini kullanacağım. Ee, kantaron yağım var. Yine kendim yaptığım kantaron yağım var. Limonum var. Ve kullandığım herhangi bir el ve ayak kremi. Ee, şimdi ben bunları biraz daha beklettikten sonra yapım aşamasına birlikte geçeceğiz. Evet arkadaşlar, bekleme süresini doldurdu. on dakikadan bile fazla beklettim. Şimdi ben size şunu nasıl açacağımı göstermek istiyorum. Ee, keskin bir bıçakla şöyle ortasından iki yaprağı birbirinden çok kolay bir şekilde ayırıyoruz. Bakın bu kadar. Düz bir tabağın içine alıyorum. Bıçağın tersiyle veya bir çay kaşığı yardımıyla da alabiliyoruz. Gördüğünüz gibi jelini yaprağından ayırdım. İçinde hiçbir şekilde jel bırakmayacak şekilde iyice kazıyoruz.
Bakın yaprağını iyice sıyırdım. Bunları ziyan etmiyorum. Yine aynı şekilde ellerimize veya topuklarımıza sürüyoruz. Sadece bir püf noktası var bunun. Aloe vera jelini sürdükten sonra iki saat güneşe çıkmamamız gerekiyor. Aloe vera jelini başka nerelerde kullanabiliriz? Ben bu jeli şampuanıma, şampuan kutumun içine boşaltıyorum ve saçlarımı yıkarken bu jelden faydalanıyorum. Onun dışında başka nerelerde kullanabiliriz? Aloe vera bitkisinin her evde bulunması gereken, e, gerekir. Aloe vera bitkisini her evde bulundurmamız gerekir. Yanıklara ilk müdahalede gerçekten şöyle yaprağın ucundan alıp da yine jelini yanan yere sürdüğümüz zaman asla bir kabartı e, olmaz. O yanık kabartısı olmaz ve e, yanık izlerine, yanık tedavisinde yine kantaron yağıyla birlikte kullandığımız zaman yanık tedavilerinde çok etkili e, bir maddedir, öyle diyeyim. E, bu denenmiş, yani öyle ezbere söylemiyorum, bunları gerçekten denemişiz. Yan-, yanık olduğu zaman evde çok basit bir yanık olur. Buhar yanığı, çaydanlıktan gelen buhar yanığı veya tencereden buhar yanığı, hiçbir şekilde gidip ilaca sarılmam. Hemen bir parça yaprak koparırım ve yanan yere sürerim. İnanın acısı bile olmuyor. Sivrisinek ısırığına, özellikle yaz aylarında sivrisinek ısırığına. Gece bir uyanırım bazen cayır cayır elim yanıyor. Hemen yaprağın ucundan kesip biraz jelini sürüyorum. Onu limonla karıştırarak sürüyorum bazen. Daha etkili oluyor. Yani aloe vera'yı araştırırsanız eğer kullanım alanı çok fazla ve çok faydalı bir bitkidir. Herkesin evinde bir tane aloe vera saksısı olması gerekir diye düşünüyorum. Evet, şu anda el bakımı için gerekli miktarda aloe vera jelini elde ettim. Şimdi limonumu sıktım. Burada aşağı yukarı iki yemek kaşığı kadar jel var. iki yemek kaşığı da limon suyu ekleyeceğim. Ekledim daha doğrusu. iki yemek kaşığı da kantaron yağımdan ekledim. Tahta bir kaşıkla karıştırabildiğim kadar karıştıracağım. İyice istediğim kıvamı elde edene kadar karıştıracağım bunu.
Evet, jelim hazır. Onun bir kısmını ayak bakım kremime ekleyeceğim. Bir kısmını da el bakım kremine ekleyeceğim ve iki gün boyunca ara ara karıştıracağım. İki güne kadar kullanmayacağım. Ben bunu iki gün boyunca ara ara kutusunun içinde şöyle bir karıştırmam gerekiyor. Evet, bakın şu anda kıvamı bu. Gördüğünüz gibi. Ee, yalnız bu iki gün içinde şu krem içinde görüyor musunuz krem ne hale geldi? İki gün içinde böyle e, tam bir kıvam, tam bir krem kıvamına e, gelecek. İçinde çözünecek, şu, e, şu yapışkanlığı gidecek. Ben sizinle iki gün sonra da bunu paylaşacağım. İki gün sonraki halini paylaşacağım. Ama iki gün boyunca ara ara, sayısını söylemiyorum. Aklınıza geldikçe açıyorsunuz ve e, bu şekilde e, iyice karıştırıyorsunuz. Evet, kremimiz kullanıma hazırdır. Gördüğünüz gibi rengi e, beyaz değil, çünkü kantaron yağı kendi rengini verdiği için şöyle toprak rengine yakın bir e, renk alıyor. İçinde krem parçacıklarını görüyorsunuz fakat elimize aldığımız gibi çözülmüş bir vaziyette hemen dağılıyor. Yapmanızı, denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten e, benim için mucizevi bir krem. E, sizin de denemenizi ve benimle fikirlerinizi paylaşmanızı isterim. Kanalıma henüz abone değilseniz abone olup bildirimleri açıp beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.